6 polisi cezaevine gönderen nöbetçi hakim İbrahim Sağır'dı. Sosyal medyaya düşen bu paylaşımların o hakime ait olduğu iddia edildi. Sayfasındaki hükümet ve Erdoğan yanlısı mesajlar tartışma yarattı.
Gazete küpürleri hangi yasa hükmüne göre yasal soruşturmanın dayanağı yapılmaktadır?
Sanık polis avukatının sorusu Ankara'da İçişleri Bakanı Efkan Ala'ya yöneltildi.
Soruşturma gizlidir. Siz maşallah çeşitli bilgileri alıyorsunuz. Biz onları biliyor olsak da sizinle paylaşamayız.
Ala bu soruyu geçiştirdi ama 4 polisin Ankara'da ifade verdiği haberine açıklık getirdi.
Ankara'da o 4 polis müdürünün ifade verdiği doğru değil mi?
Konuda. Onlar doğru ifade değil. Yok, onlar yanlış bilgiler.
Talimat ifadesi.
Talimatlı ifade aynı merkezin ifadesi ama buna ilişkin İstanbul'da da Ankara'da da zaman zaman ifadelere başvuruluyor. O bakımdan böyle spesifik size bazen yanlış bilgiler gelebiliyor.
MİT'e ait olduğu iddia edilen tırların aranmak istenmesiyle ilgili soruşturmadaysa gözaltına alınan biri yüzbaşı iki asker Adana'ya gönderilmişti. O askerlerden yüzbaşı olanı tutuklandı.